Tutmama listesinde böyle bir mazeret yok. Dolayısıyla o kendisi o işi kararlaştıracak veya bir hekimin yaşına, hastalığına göre bir tavsiyesi olabilecek. Yoksa o şartlarda da oruç tutmalıdır yani.
Bir değerli seyircimiz, öncelikle hayırlı geceler hocalarım. Altını şer, incisi ker sözünde bahsedilen şer kelimesinin den nasıl bir mana çıkarmalıyız diye böyle bir soru sormuş hocam.
Nasıl altını?
Altını şer, incisi ker demiş hocam.
Efendim şer olarak şudur. Şer Allah'ın indinde makbul olmayan şeydir. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatu vesselamın yanında makbul olmayan şeydir. Müslümanların katında makbul olmayan şeydir. Onun için şerrin her çeşidinden Allah'a sığınırız. Bugün olanından da yarın olacağından da Allah'a sığınırız.
Evet sevgili seyircilerimiz, sizden gelen her bir maile cevap verdik. Tweetlerinize cevap verdik. Çünkü hakikaten bize güç veriyorsunuz, kuvvet veriyorsunuz. O güzel sözlerinizle, o nadide ifadelerinizle adeta bizi kanatlandırıyorsunuz. Ondan dolayı da, bundan dolayı da sizlere kalbi şükranlarımı sunuyorum. Hem kendim adıma hem de çok değerli Mehmet Hocam adına. Şimdi İstanbul için imsak vaktidir. Ezan-ı Muhammediye kulak veriyoruz efendim.
İstanbul için imsak vakti. Albaraka bereketli Ramazanlar diler.